Şarköy elli dokuz takipte kalın.
Şarköy elli dokuz kanalına abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın.
Şarköy elli dokuz zaten takipte kalmayı unutmayın.
Selamünaleyküm. Şarköy'den hepinize sevgiler, saygılar. Evet, bayağıdır Kovalık tarafına gitmiyordum. Bir Kovalık turu yapalım. Akşam iş çıkışı. Hava da gayet güzel. Hafiften rüzgar var ama olsun. O balık kokuyor ne güzel. Burada balıkçı var ya. Balık kokması gayet normal. Bu balık yasağı ne zaman kalkıyordu ya? bir Eylül'de mi kalkıyordu? Eğer bir Eylül'de balık yasağı kalkıyorsa <clears throat> balık yakında çıkar o zaman. Benim aklımda öyle kalmış. bir Eylül'de balık yasağı kalkıyor diye hatırımda. Yaz sezonun yavaş yavaş sonuna geldik. Haziran dedik, Temmuz dedik, Ağustos dedik, Ağustos'un sonuna geldik. Eylül'de de artık bir miktar daha denize girilir. Ondan sonra deniz mevsimi biter. Geçen sene ya da önceki sene hatırlıyorum. Ekim ayında da bir iki kere denize girdim. Havalar güzel girmişti. Ekim'de de denize girmiştim.
Marmara beş yazın burası bayağı bir popüler. Burada çok sayıda insan denize giriyor, eğleniyor, vakit geçiriyor. Gündüz ayrı, gecesi ayrı güzel oluyor. Ama gayet açık, karşısı net bir şekilde görülüyor. Merhaba.
Ya belli olsun diye ben de dedim seni arayacağım.
Buradan öbür taraf araç trafiğine kapalı.
Rüzgar bayağı yoğunlaştı. Nereye gitsem karşıma sen çıkıyorsun ya. Senin işin yok mu başka ya? Hep karşıma çıkıyor. <laughs> Allah'ım yarabbim. Dün de bir etkinlik yapmıştık. Orada yine karşıma çıktı. Şimdi yine çıktı. Şöyle biraz denize yakın geçelim ya. Denizi çekelim. Karşısı gayet net bir şekilde görülüyor. Hava açık. Değirmen. Hmm, rüzgar, rüzgar. Bayağı yoğun rüzgar. Buraya yeni bir bina yapıldı. Çamlar ön tarafta. Arkada ev. Çamlar oraya ait değil herhalde. Ait olsa bahçe duvarını çevirmezlermiş. Evet. Oo, bu rüzgara bakar mısın ya? Pedal çeviremiyorum. Hiç sevmediğim şeylerden biri bu rüzgar yoğunluğu. Videoyu çok etkiliyor ses olarak. O da hoşuma gitmiyor. Sizin de mutlaka hoşunuza gitmiyor ama yapacak bir şey yok. GoPro kameramız gelmedi. yirmi günü buldu neredeyse. Ne arayan var ne soran var. Bilgi veren yok. Bir hafta daha bekleyeceğim. Bir hafta sonunda beni arayıp soran olmazsa tüketici hakimiyetine başvuracağım. Böyle saçma şey olmaz. Hakimiyetine başvuracağım abi.
yirmi bir gün öyle bir süre var galiba. Hiçbir sonuç yok. Kafamdan şapka uçacak ya. Çıkarayım bari de şapkayı kurtarayım. Şurada da bir inşaat var. Toprak hafriyatı yapılıyor. Ben çıktığımda böyle değildi ya. Rüzgar bayağı bir yoğunlaştı. Ya bir ara şurada gecenin bir saatine kadar ev araştırdık. Hala da boş orası. Hala da boş, satılmamış. O zamanlar beş yüz bin liraya satıyorlardı evi. Şimdi trilyon oldu. Abartsız. Şu an en az üç, dört, belki beş. Burada da oynuyorlar. Düğün var galiba. Rakamlar o kadar değişken ki. O sene beş yüz bin lira uuu, çok para ya falan diyorduk. Şimdi o beş yüz bin lira bir ev için çok komik bir rakama geldi. Yani ev fiyatlarında müthiş bir artış oldu. Rakamlar da artık insanları ürkütmüyor. beş yüz bin lira çok dediğimiz zamanlar şimdi komik geliyor. Demek ki ev satmayacaksın abi. Çok büyük bir hata.
Satan kaybeder. Her şekilde kaybediyor zaten. Ben kendi evimi seksen beş bin lira zor sattım. Şimdi ev fiyatları ben sattıktan sonra yüz seksen beşe sattığımızda şu anda minimum bir buçuk milyon. Evet. Maalesef. Durum bu. Satan kaybediyor. Köpek sarar mı acaba buna? Umarım sarmaz. İyi sarmaz. Bu insanlar bir yere gidiyor herhalde. Çantalar, mantalar ya İstanbul'a gidiyorlar ya minibüs bekliyorlar. Minibüs geçiyorsa minibüs bekliyor da olabilirler. Tabii ya. Garajda inerler, İstanbul'a giderler. Araçları yoksa rüzgar kendi götürüyor. Ben bir şey yapmıyorum. Hala burada denize girenler var. Hep cam kırıkları var burada. Hep cam kırıkları. Şöyle sahilde biraz gezinti yapalım. Buradan gidelim. Çok güzel ya. Bulutların rengi falan harika. Evet arkadaşlar. Bu videomuz buraya kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Bakar mısın? Rüzgar tersten estiği için.